Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'ın hazırlayıp sunduğu Kitabın Ortasından programının ikinci bölümünde MHP Düzce Belediye Başkan Adayı İnşaat Mühendisi Yılmaz Eser, Düzce'de birçok projeyi hayata geçireceğini yeniledi. Düzce'nin içme suyu sorunu için Uğur Suyu üzerinde baraj inşa edilmesini gerektiğini belirten Eser şu ifadelere yer verdi.
Şöyle olaya gireyim. Zaten şu anda mevcut belediyenin projeleri var. Ben projeye bir şey demiyorum. Ben proje içeriğine bakıyorum. Projelere hiçbir zaman için karşı gelmedim. Mesela şu anda mevcut bizim MHP meclis üyeleri birlikte desteğiyle geçen 45 milyonluk içme suyu projesi var. Bir kere bunu bir hayata geçirmemiz lazım. Düzce'nin su sorununu çözmemiz için. Bunu yaparken su ile ilgili ileriki aşamalarda sorun sıkıntı yaşamayalım diye Uğur suyunda bir tane baraj yapmamız gerekiyor. Bu barajı finansmanı sağlayıp içme suyu projesiyle bunu yapmamız gerekiyor. Ondan sonra sadece içme suyuyla proje yapmak değil. Bunun yanında yolları kazırken içme suyu, kanalizasyon hatları, yağmurlama hatları, elektrik hatları, bunları bir kere bir seferde yapıp bu hesaplamaları da 100-150 senelik düşünüp, hesap açısından bakıldığı zaman 100-150 senelik düşünüp bir kere imalatı yapıp kaplamaları yaptıktan sonra bir daha o imalata girilmesini istemiyorum. Niye? Çünkü yap, boz, yap, boz bir sürü dünya maliyet demek.
Düzce'de hayata geçirmek istediği en büyük hayalinin raylı sistem olduğunu söyleyen Eser konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
En büyük benim hayalim, biliyorsunuz ben hep söylüyorum, raylı sistem işi. Şimdi zamanında Düzce'de bir raylı sistem yapıldı. Dedik ki o zaman, ben de o zaman belediye iş yapıyordum. Arkadaşlar, mühendis arkadaşlar konuştum ki gidin konuşun başkanla, bu projeyi yapmayın. Buna 3-4 katta maliyetli para ödenek bulun. Soğancı'dan başlayın. Soğancı, oradan gelin işte kültür merkezi, adliye, emniyet, gelin beriye Küçüksu, belediye, valilik, hastane, oradan da üniversiteye bir hat bağlayalım. Niye? Çünkü adli emniyet Küçüksu'ya yakın. Geliyorsunuz belediye ile Küçüksu arası yakın. O doğrultuda. Valilik de yakın. Hastaneden beri de üniversite bir hat yaptığımız zaman hem hasta nakli, ulaşımla ilgili sıkıntı yaşamayız, hem de Düzce'deki trafik sorunu çözmüş oluruz. Aynı zamanda bu raylı sistemi yaparken şehrin doğu kısmıyla batı kısmına iki tane otopark yaparsak en azından biz halkımızı oraya çekmiş oluruz. Şehir içindeki trafiği de önlemiş oluruz. Birinci benim en büyük hayalimdeki proje bu.
Ünsal'ın bu projeleri hayata geçirmek için ödeneği nasıl bulacağını sorması üzerine Eser, Ankara'daki Bakanlıklar Kapısı'nın kendilerine ardına kadar açık olduğunu anlatarak şu ifadeleri kullandı.
Peki, tamam, güzel, gayet güzel.
Evet. Evet.
Peki bunun maliyeti nasıl olacak, nasıl karşılanacak?
Maliyeti biliyorsunuz. Biz zaten Düzce'de ittifak yokuz ama Ankara'da ittifakız. Bizim il başkanımız Sayın Devlet Bahçeli dediği bütün bakanlıklar bizimdir. Her türlü ödenek size sunulacaktır. Ödenekle ilgili sıkıntınız olmasın dediği bu. Biz Ankara'ya güveniyoruz.
Belediye başkanı olması halinde trafik sorununu çözmek için üst geçit projeleri hazırlayacağını ifade eden Eser şu ifadelere yer verdi.
Yıllardan beri biliyorsunuz D100'de işte Hal Kavşağı, Olimpiyat, Öztürkler, Kervan'ın da iç kısmı orada bayağı ciddi miktarda trafik sıkıntıları var. Nasıl oluyor? Ben Körpeş'te oturuyorum. Sabah çıkıyorsunuz, sabah vakti trafik kuzeyden güneye bayağı bir ciddi sıkıntı problem. Akşam güneyden kuzeye doğru bir sıkıntı problem geçişlerde. Şimdi önümüz Ramazan. Ramazan'da da biliyorsunuz insanlar çok gergin oluyor. Bir karma karışık bir sıkıntı problem oluyor. Biz bunu nasıl çözeceğiz? İşte şimdi arkadaşlar mesela önceki yönetimler dediği işte yonca kavşak olmuyor. Yonca kavşak dediğim kervanda yapılan bir kavşak türü. Doğru, yonca kavşak olmuyor. Ama siz ne? Ben geliştirdiğim projeme göre halde üst geçit yapacağım. Geleceğim sağa bir giriş. Geldiniz olimpiyata. Olimpiyatta gene Ankara İstanbul yönüne üst geçit, sola giriş. Gideceksiniz Öztürkler'de gene sağa bir giriş üst geçitle. Kervan'da da mevcut zaten yapılması gereken bir projeydi o. O zamanki yönetim para ödenek yok diye kıstı. Ben kızdım kendi kendime. Ya kardeşim Düzce bu kadar yani sahipsiz mi? Türkiye Cumhuriyeti yani Düzce bu yatırım yapamayacak kadar aciz mi? Yani hakikaten her tarafta bu imalatlar yapılırken Düzce yapılmaması Düzce büyük bir yanlışlık oldu. O otogardan, terminalden, otobandan çıkan araçların rahat ulaşımı sağlanması için kervanda bir tane üst geçit şart. Yapmak gerekiyor.
Düzce'de yaşanan otopark sorununa da değinen Eser şu ifadelere yer verdi.
Bir de mesela şimdi malum biliyorsunuz yıllardan beri 25 yıl geçti. Hala da orta hasar, ağır hasar muhabbeti var. Ben 1999'da kardeşimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Dostlarımız, arkadaşlarımız oldu. Allah bir daha acı göstermesin. Hakikaten çok zor bir süreçti. Burada şimdi baktığınız zaman hala deprem izleri devam ediyor. Ben şimdi Gaziantep Caddesi'nin kuzey yönünde biliyorsunuz 5-6 katlı metro binalar var. Bunları yıkıp oraya güzel bir otopark projem var benim o bölgeye. Kentsel dönüşüme sokup veya işte oraları alıp orada binaları yıkıp hem oradaki metruk binaları kaldırmış olacağız hem de oraya bir otopark yapacağız ve otopark sorunu çözmüş olacağız. Şöyle bir durum daha vardı mesela benim eleştirdiğim. Ben çünkü biliyorsunuz hep eleştiri üzerinde gittiğim için dedim ki ya hep eleştiriyorsun Yılmaz Eser. Bari böyle bir belediye başkanlığın gündeme geldi. Belediye başkan sen de ol da bu sorun sıkıntıları çöz noktasına geldim ben. Şimdi 15 Temmuz Parkı yapılırken malum bizim mevcut belediye başkanımızın danışmanlarına bir arkadaşım vardı. Dedim ki arkadaşlar Buraya
Kim o başkan? Mehmet Keleş'ten mi bahsediyorsun?
yok yok, Faruk Bey'den.
Evet.
Şu 15 Temmuz yapılırken gidin dedim, söyleyin dedim.
Evet.
O parkın, yani eski İnönü Parkı. Oranın dedim altını dedim otopark yapalım. Nasıl yapalım? İşte su çıkar. Ya kardeşim, ya Millet Bahçesi, evet pardon.
Millet Bahçesi'nin olduğu yer.
Millet Bahçesi'nin olduğu yer.
Evet.
Dedim ki orada dedim 1,5 metre aşağı inin. 1 metre 1,20 yukarı çıkın. 2,20 kot farkını bulun. Dedim oraya araç otoparkı yapalım. En azından çevrenin, etrafın otopark sorunu çözmüş oluruz. Yani bu iş bir kere yapılıyor. Yapboz olmasın. Anlattık anlattık. Malum ne oldu? Gene aynı şekilde yapıldı. Düşünsenize o Millet Bahçesi'nin olduğu yerde yeraltı otopark olmuş olsa iyi değil miydi? Sorunlar çözülmeyecek miydi?
Ciddi bir katkısı olurdu.
Ya mükemmel bir proje olurdu. Ama biz hep anlatıyoruz anlatıyoruz ama proje, bak projeye karşı değilim ben gene. Projenin içeriğinde bir sıkıntı var. Şimdi ben inşaat mühendisiyim, ben şantiyeciyim. Ya ben hakikaten işi biliyorum. Ben yani krizlere karşı dirençliyim. Nasıl krizlerde yönetilir, nasıl çözülür, nasıl işçiler malzeme alımı yapılır. Bunlarda hakikaten ben uzmanlaştım.
Düzce Spor'un en büyük eksikliğinin tesisleşme olduğunu ifade eden Eser şu ifadelere yer verdi.
Ondan sonra bir başka projemiz mesela Düzce Spor.
Evet, Düzce.
Şimdi Düzce Spor bizim vazgeçilmezimizdir. Biliyorsunuz malum bir değerli arkadaşımız başkan olarak çıktı. Düzce Spor'a sahip çıktı. Bir noktaya getirdi. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'de zengin bir iş adamı bir kulübün başında şampiyon olabiliyor mu? Olamıyor. Buna biraz ruh lazım. Bu iş sadece parayla olmuyor. Şimdi başkanımız sağ olsun bayağı bir çaba sarf etti. Çünkü transfer ederek çok para harcayarak bir noktaya gelemiyorsunuz. Zaten paranız da yetmiyor. Ne yapacağız? 80'li 90'lı yılların ruhunu getirmek için altyapı tesislerini oluşturacağız. Nasıl yapacağız? Çok 10-15 tane sahalar oluşturacağız. Eğitimli, bilgili, güzel hocalar bulacağız. Öğrencilerimizin orada tesiste kalması için internet vereceğiz. Ondan sonra yeme içmelerini karşılayacağız. Niye? Çünkü gençlerimiz bizim <clears throat> ileriki aşamalardaki gözümüz yani. Burada yapmamız gereken gençlerimize kötü alışkanlıklardan kurtarmak için spora teşvik etmemiz gerekiyor. Gerekiyorsa ulaşımı da sağlamamız gerekiyor. Ondan sonra burada sadece bu futbol da değil. Basketbol, voleybol, bu alanda da bir çalışma yapmamız gerekiyor. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan kurtarmamız gerekiyor.
Konuralp'e gittiğim zaman bazı sıkıntı ve problemler yaşıyoruz diyen Eser son olarak şunları anlattı.
Mesela Konuralp'te gittiğimiz zaman bayağı sıkıntı problemleri yaşıyoruz. Mesela orada bir tane halk bahçesi yapmak. Burada işte düğün salonu, oturacak yerler, kafeler, insanların rahat oturabileceği, hatta muhabbet edebileceği öyle bir tesis düşüncesi içindeyim. Bunu da yapacağız.